Türkiye'de tabela okumak ders. Hemen şurada sağlı sollu da vardır. Ee, gördüğünüz otuz tabelası. Üzerinde de dikkat, nasıl okunur, tabela nasıl okunur ve e, tabela, neden tabela okumalıyız? Çok önemlidir. Şimdi e, <laughs> ben sana kod adını da sesleneyim. Ozan diyeyim. Ozan Tufan. Ozan Tufan'la ders yapıyoruz şu an. Şey diyeceğim. E, sınavda çıkan tabela sorularını, hani bu trafik işareti sorularını cevapladın mı?
Evet.
Yanıtladın değil mi? Sonradan hani e, soruların cevapları çıktı ya. Doğru mu işaretlemişsin?
Evet, hepsi.
Yanlış var mı?
Tabelada yok.
Tabelada yok. Siz duymuyorsunuz, ben söylüyorum sizin yerinize. Tabelada yok. Şu sağdaki üçgen ne işe yarıyor mesela şu? Görüyorsun yani bak. Kalın bir şey var, yanından da bir şey geliyor. Şu var ya üçgen. Nedir? Daha gör, bakmadı bile, böyle kafayı eğip bakıyor.
Tali yola tali yola girişmiyordu değil mi?
Ha, ana yol ta. Şu sağdaki bir e, üçgen var, içinde üç tane renkli yuvarlak şey var. Bir de otuz var altında. O ne ifade ediyor? Üç tane birden var hem de.
Ya, yavaşlayacağız, ışık yanıyor.
Ne demek? Dikkat. Değil mi? Bak sağda şimdi geçtik. Dikkat. Trafik ışığı otuzla seyret. Böyle okuyacağız bunu. Yeşil yansa otuzla mı gideceğiz orada?
Hayır.
Evet, otuz işte. Yeşil olursa otuz. Kırmızı ya da sarı yanıyorsa daha da yavaşlar, dururuz hatta. Yani müsbet durumda, yani yeşil yanıyorsa bak yine var sağda, görüyor musun aynısından? Her ışıktan önce hemen hemen var. Ben neden bunu ısrarla çekiyorum? Ya hiç kimse mi görmez bu tabelaları acaba?
Yüz, yüz mü? Yüz mü sen?
Düz gidelim biraz daha. Hiç kimse mi görmez bu tabelaları ya? Hiç kimse mi? Neden acaba bu tabelalar konuluyor? Neden o ana yol, tali yol tabelaları var? Çok sık olduğu için onlar söylüyorum ısrarla. Neden işte bak burada sağda da var. Okul yolu, işte e, öğrenci geçiş alanı dikkatin içinde üçgen. Ve altta da yuvarlak içerisinde yirmi ile seyret ha diyor mesela. Biraz sağdan gel geç. Bu arkadaşlar biliyorsun e, tahammül sınırı eşiği çok düşük insanlar, bu korna kullananlar. Biz devam edelim. Bak mesela bu ışıktan önce de enteresandır. Neden ben onu e, izah edeyim. Mesela burada da sağda e, bir trafik ışığı levhası var sağda yine. Ve yirmi yazıyor bu defa. Dikkat ettin mi? yirmi ile seyret. Neden burada yirmi? Sağda şimdi geçiyoruz. Neden burada yirmi? Diğerlerinde otuzdu. Devam edelim. Ufak ufak.
Yolumuz almış.
Hı? yirmi ile gitsek dayak yeriz değil mi burada?
Aynen öyle.
Çünkü okul geçiş alanı, yani okul, sağdan gidelim. Öğrencilerin geçebileceği okulların olduğu yerlerde de bunlar yirmidir. Trafik ışığı olan yerlerde. Trafik ışığının e, alanına girme hızınız yirmidir arkadaşlar. Yeşilse yirmi. Ha yine ısrarla söylüyorum. Yeşil ise yirmi. Devam.
Şimdi burada da bir katılım var. Bura, mesela buradaki katılım için herhangi bir işaret yok ama bak katılıma solda dur levhası konmuş. Oradan karşıdan gelen için dur. Çıkmadan önce bak, sonra çık. Sağdan gideceğiz. Bak bu da kamyonların hangi saatler içerisinde bu yola dahil olabileceklerini ifade eden bir şeydi. Altta da saatler yazıyordu. Sağdan gidelim.
Aynen.
Yani büyük araçların sağdan. Sağda da ters üçgen, yani soldan gelene yol ver ey Ozan diyor mesela.
Yol ver.
Ya senin okuman o olmalı mesela tabelaları. Devam edelim. Ha, dibine gelip okumayız tabelayı. Biz karşıya resme tam olarak baktığımız için işte eğer bakıyorsak ee, bu tabelaları önceden okuyup buna göre hareket etmeliyiz arkadaşlar. Mesela biz orta bu, bu, bu şeritten devam edelim. Yani taksinin gittiği yerden hemen direğin üzerinde bakın şurada tam şurada direğin üzerinde şey göreceksiniz. H hastane sağda ama üstünde de bakın sola doğru daralan bir yol. Dikkat diyor mesela, yol sola doğru daralıyor. Yani sola doğru yavaş yavaş çık çünkü yol daralıyor. Ee, solunuzdan gelen araçlara da dikkat edin aynı zamanda geçiş yaparken. Yani ya da soldaki araca aman ha dikkat et, birazdan sağındaki araç senin üstüne doğru gelebilir diyor. Öyle mi? Dikkat diyor mesela, dikkat çok önemli. Şurada soldaki de sol tarafımız E beş zaten. elli yazıyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Solda şurada. Ya yakından geçerken daha iyi göreceksiniz. Sağa doğru girerken hızınızı işte bir tane video çekmiştim ya şey diye, yavaşlama şeridi diye. Orası yetmiştir, seksendir hatta. Girerken elli diyor maksimum. Düşürün hızınızı. Bak burası yavaşlama şeridi. Şunu dikkat ediyor musun?
Evet.
Yine soldakine diyor ki buradan bir bağlantı da var ayrıca, dikkat et diyor. Oradan oraya girene dikkat et diyor. Sağında bağlantı yolu var. Sen buraya giriyorsun ama devam edelim. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Trafik levhalarını doğru okuyun. Önceden okuyun. Yani başka şeylerle ilgilenmeyin. Ben hep söylüyorum. Ya te- cep telefonu ne kadar dikkat dağıtıyorsa cep telefonu, gereksiz ayna kullanımı da o kadar dikkat dağıtır. Ee, evet, evet sağdan doğru. Bakırköy Bahçelievler yönünden. Daha yumuşak artık. Çünkü yeniden bir yere dahil oluyoruz, katılıyoruz. Ee, gereksiz ayna kontrolü de bir o kadar, gereksiz ayna kontrolünden bahsediyorum. Sürekli bu aynaya bakan arkadaşlar var ya. Bu da o kadar dikkat dağıtıcı bir unsurdur. Ee, dikkat dağınıklığı genellikle hani Allah korusun ama trafik kazalarında şu, şu tip konuşmalar oluyor ya genelde, okumalar, metin okumalar işte e, aşırı hız ve dikkatsizlik. Dikkat dağınıklığı sağlı gidelim. Çok e, enteresan derecede e, trafik kazası sebebidir arkadaşlar. Sürekli ayna kontrolü de dikkatinizi dağıtır. Yani odaklanamazsınız yola çok fazla. İhtiyacınız dışında kullandığınız her ayna hareketi sizin dikkatinizi e, o oranda azaltır. Yani dikkat eksikliği yaşarsınız bu sefer yola karşı. Odaklanma problemi yaşarsınız. Dolayısıyla mesela bak burada girerken sağa doğru mecburi yön diyor mesela mavi ve sağında da dur levhası var. Yani aferin süper, önceden debriyajı kullandın. Bütün her şeyi durmaya yönelik ayarladın değil mi?
Yavaş yavaş devam edelim. Ama burada değil. Yolu görebileceğin bir yerde dur. Burada durulmaz. Yani yolun girişinde. Biraz devam edebilirsin. Senin bak yolunun girişi orada. Git biraz daha git. Ya burada bir yerde duracaksın. Şimdi tam sağa doğru gir artık. Önüne bak. Güzel, aferin. Bizim bu arada üçüncü dersimiz arkadaşım. Şimdi sen e, karşıya geçeceğin zaman kaldırımın önünde mi duruyorsun? Yani aşağıda değil. Kaldırımın önünde mi duruyorsun? Sokağın içinden mi yolu izliyorsun? Karşıya geçeceğin zaman. Yayayken.
Kaldırımın her sokağın içinde.
Hayır. Burada mı duruyorsun karşıya geçmek için? Sokağın içinden mi geçmek için hazırlık yapıyorsun? Şurada mı?
Burada duruyorum.
Heh. Arabayla da sokağın tam girişinde, tabii burayı işgal etmeden, hani kesik çizgiler var ya burada. Yolun çizgileri. O çizgiye kadar gelebilirsin. Sokağın içinden, yani beş metre geriden izlersen sorun yaşarsın. Yani yakınına gelirsin. Tabii şeride girmeden kontrollerini yaparsın. Müsait olduğunda içeri dahil olursun. Yani aynalarda kalmıştık ya da işte cep telefonunda kalmıştık yine. Yani dikkat e, problemiyle alakalı e, bir konudan bahsediyorduk. Yani cep telefonu ne kadar dikkat dağıtıyorsa inanın. Çünkü hiç kimse böyle mesaj yazmıyor. Tık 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 ha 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 falan diye yazmıyor. Yazıyor yine önüne bakıyor. Yazıyor yine önüne bakıyor. Bakın telefon elimde olsun. Atıyorum hatta te- telefon var mı? <laughs> Yok telefonum. Şu telefon olsun. Telefonla çünkü video çekiyorum. Şunu yazıp önüne, yazıp önüne, yazıp önüne, ha falan önüne bakıyor insanlar. Aynaya bakan ne yapıyor? Bakıp buraya, bakıp buraya. Aynı dikkat dağınıklığı. Cep telefonu kullanmak ne kadar sakıncalıysa dikiz aynalarını, yan aynaları gereksiz, bakın ısrarla söylüyorum. Gereksiz kullanmak, sürekli kullanmak, ihtiyaç yokken kullanmak da bu kadar tehlikelidir söyleyeyim. Dikkat dağınıklığına sebebiyet verir. Ee, asıl dersimizin ekstra, yani biz burada ekstraya girdik biraz. Asıl konusu e, tabela okumaktı. Tabelaları doğru okumaktı ya da işte trafik işaretlerini doğru okumaktı. Trafik işaretlerini doğru okumazsak e, muhakkak yapacağımız şeye geç kalırız. Yapmamız gereken şeye çok geç kalırız. Öyle değil mi? Yani yavaşlamamız, dikkat işareti yavaşla diyordur muhtemelen. Yani illa yavaşla yazmaz ki. Bir şey dikkat diyorsa artık normal değerlerin biraz altına düş arkadaşım diyordur. Normal değerlerin, yani dikkat işareti var. Orada önceki hız yetmiş ise ya da seksen ise ya da elli ise e, oradaki değerine düş. Zaten altında hangi değerle gitmeniz gerektiğini de işaret eden bir şey vardır. Mesela bakın burada bile hemen şu T H Y yazısının arkasında bir ışık var. Dikkat ışık var. Altta da otuzla git diyor mesela. Dikkat ışık otuzla git. O dikkat işaretinin içerisinde her şey olabilir. Dikkat, tali yol bağlantısı var. Hız yoktur. O, o tip yerlerde genelde şu hızla git demez ama dikkat ha, sağdan bir bağlantı var. Ona göre hız limitlerini, vitesini, her şeyini önceden ayarlamalısın. Bir insana neden dikkat et, şu arkadaşa dikkat et ha aman dersin. Bu uyarıyı alan adam e, son anda mı ya herhangi bir işlem yapar? Hayır, sen onu uyarırsın değil mi? Aman ha abi yani işte bak bu arkadaşa dikkat et dersin. O da ona göre önceden e, yani o konudaki şeylerini, tedbirlerini alır. Siz de bu işaretlerin sebebi budur arkadaşlar. Ee, yine bir trafik ışığı öncesinde yine vardı aynı ikaz. Ben e, arkadaşlar bu videoları en azından paylaşmanızı istiyorum etrafınızdaki insanlarla. İyi dersler diliyorum. Ee, yani sağlıklı sürüşler diliyorum. Tabelaları sağlıklı okumaya dikkat edin lütfen.